Sevgili Boğa burçları, Ay burcu Boğa, yükselen burcu Boğa olan kardeşlerim, hazır mısınız sizin bir haftalık yorumlarınızı yapmaya? Bugün Venüs günü, Zöhre günü. Herkes birbirine seni seviyorum demesi gerekir. Hayırlı cumalar demesi gerekir. Cuma günü kutlu olsun hepimize inşallah. Sevgili e, Boğa burcu kardeşlerim, siz Venüs'ün toprak grubu yönüsünüz, mantıklı yönüsünüz. E, teraziler daha bir hava ve zekaya yönelik yönü. Siz daha maddi ve reel yönüsünüz. Kısacası aklınız ve mantığınız hep reel olanda, gerçek olanda ve kazanç yönünde çok iyisiniz. Aynı zamanda üretkensiniz. Şimdi şöyle bir baktığımda arkadaşlar, sevgili boğa burçlarına, evet. Kadınlarla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Boğa burcu erkekleri ya da boğa burcu hanımları kadınlarla ilgili sıkıntılar olabilir. İkizler burçlarıyla da bazı sıkıntılar gözüktü sevgili dostlarım. Yalnız bu hafta biraz sizin nasıl diyeyim genişleme haftanız olacağı için sıkıntılardan kurtulacağınıza işaret ediyor. Genişleyeceksiniz ve Caferi Sadık buyuruyor ki diyor arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Men ca bil haseneti felahru aşru emsaliha. Caferi Sadık buyurur ki ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi. Çok kişiyle dostluk yapıyorsun fakat bunların sözüne bakma. İhtiyaçların arasında sevineceğin vardır. Malın ve hürmetin artacaktır. Çalınmış bir şeyin varsa bulursun. Sıkıntılı bir durumdaysan Allah-u Teala bütün kaygılardan seni kurtarır diyor. Eğer yolculuğa çıkarsan pek fayda görürsün. Muradın hasıl olur inşallah Allah-u Teala. Hatta şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Yüreğin çölleşmiş, bazı sıkıntılar yüzünden ne yapacağını şaşırır durumdasın. Yani nasıl çölleşmiş yüreğin? Belki ikili ilişkilerden dolayı, belki de ne bileyim bir şeylere çözüm bulamadığın için. Aşkta yüzün gülse de bir maddi sıkıntı veriyor. Maddi sıkıntı giderilse aşkla ilgili sıkıntı veriyor. Biraz darlık, biraz zorluk, biraz değişim seninle olacak. Çünkü Uranüs'ün de senin evinde olmasıyla beraber, yani genel olarak modern astrolojiyle de gidersek arkadaşlar, bazı mesajlar gecikti, bazı sözler dilini yaktı, ayrılayım mı, ayrılmayayım mı, gideyim mi, gitmeyeyim mi söylemleri var. Düzeltilebilecek bir haftadasınız. İlişkileri düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok zorluk yoksa. Bakınız, Bazı durumda da insanlar ilk önce Venüs'e, Mars'a güvenerek bir evlilik yapıyorlar ya da bir birliktelik yapıyorlar. Ama bir tek Venüs'le Mars'la değil. Sabit yıldızların etkisi var arkadaşlar. Pek çok sabit yıldız var. Hades'i var, bunun Vesta'sı var. Bunların hesaba katılması gerekiyor. İlk görüşte beğeniyorsun, yıllarca sürdürüyorsun ama bir de bakıyorsun ki son anda senin yaranı deşiyor ve sana bir yara, bir darbe indiriyor. Bu da Hades'ten olur, bu da Şiron'dan olur arkadaşlar. Bunlar çok ince söylemlerdir. O yüzden çok çoğu çoğu Boğa burcu kardeşim büyük imtihanlardan geçiyorsunuz. Şimdi sizin gezegensel olarak aldığınız etkilerden dolayı bir ince çizgidesiniz. Nerede sevgi, nerede nefret, nerede birleşme, nerede coşku, nerede yaralama bilemiyorsunuz. Hepsi birbirinin içine geçmiş gösterdi. Arkadaşlar, alacağınız haberler, yapacağınız çalışmalar sizi bir, bir ileri noktalara taşıyacak. O yüzden diyorum ki mutlaka düşmanınızı dostunuzu ayırt edin. Çok fazla sosyal çevreleri genişletmeyin. Olduğunuz yerde saymanızda fayda var. Çünkü bazı boğa burcu kardeşlerim akıllarıyla, mantıklarıyla ve maddi durumların iyi olmasıyla beraber kendilerine çok güzel çevrelerden partner edindiler. Ya da evlilikleri iyi gidiyor. Birdenbire arkadaşlar etraf düşman kaynıyor. Yani senin evliliğin iyidir. Tırnağınla, dişinle, tırnağınla bir şeyleri kazıyarak geldin bugüne. Biliyorum boğa burçlarının hayatı çok kolay değildir. Zordur yani. Neden? Çünkü mantıklı olurlar, dürüst olurlar. Kimseden faydalanmak istemezler. Yani hep zorlanırlar yani. Bu hayatı kendileri oluştururlar. Yazık yani. Bir yuva kurmuşsun ya da bir ilişkiyi bir yere getirmişsin. Arkadaşlar etraf düşman kaynıyor. Özellikle hanımlara diyorum. Boğa burcu hanımlarına lütfen e, ihanetle sarsılmak istemiyorsan etrafında olup bitenlere dikkat et. Sadece ikili ilişkilerde değil, iş konusunda da öyle. Senin sırtından para kazanmak isteyen çok kişi var. Buna izin verme. Yüzüne gülüp arkandan böyle e, şahmeranlık yapmaya çalışıyorlar. Yılanların şahı onlar. Hiç, hiçbir şekilde onlara güvenme. Yamuk yapmak isteyen çok kişi var. Onlara fırsat verme. Arkadaşlar, partnerinle sıkıntı yaşıyorsan eğer boğa burcu, Yakında aynı paralel düşüncede olacağını, birbirinize kavuşacağınızı, birbirinize güzel sözlerle gelip gideceğinizi söyleyebilirim. Erkek evladın varsa, evliysen erkek evladınla ilgili sevinçli haberler alabilirsin. Kız evlatlarda biraz e, sağlık problemi verdi, kansızlık gibi. Bunlara dikkat et. Arka ve diz ağrıları, sırt ağrıları, diz ağrıları seni mahvetmiş gözüküyor sevgili Boğa burcu. Ona dikkat etmen gerekir. Evet. Yeryüzünün nimetlerinden çok faydalanacaksın. Aynı zamanda arkadaşlar, evet, bir şeylerin dökümü olacak. Yani bir şeyler ortaya dökülüp saçılacak, tartışmalar olabilir. Bunları böyle geçiştireceksin, yani haklı olduğunu ispat edeceksin. Öyle bir sıkıntılı süreç gözükmedi arkadaşım. Evet. Şimdi yıldızının bazı düşük olduğu modlar var. Mesela eve girmek istemiyorsun ya da ev işlerini yapmak istemiyorsun. Biraz yıldızın düş-, düşük geldi ve aynı zamanda evde biraz, e, nasıl diyeyim, yarım bırakılmış işler var. Evde biraz maddi manevi sıkıntılar geldi arkadaşlar. Biraz maddi sıkıntıların giderilmesi için bir dua var burada, onu yapmak istiyorum. E, katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yani amin deyip katılmanızı istiyorum. Amin demeniz yeterli. Rabbil Alemin, e, Boğa burcu kardeşlerimin ve bu videoyu izleyen herkesin, darda olan herkesin evine bolluk gelmesi için ve her türlü nimetten yardım alabilmeleri için ve kaderlerinin hayırlı yönde ilerlemesi için Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni eselüke ya hay ya kayyum, ya hamid ya hannan ya hasip, ya hafız ya hak ya hafız, bima evdeytu hardul hayiminel esraril meknueti entü sahil la hazel yutinin fiha riza inneke ala küllü şeyin kadirün. Allah'ım kaderlerini değiştirecek ve olumlu yönde etkileyecek tüm olaylar gelsin. Onların önüne e, rızkları gelsin, bereketleri gelsin, hayırlı e, günler onlarla olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın, Hazreti Davud Aleyhisselam'ın yüzü suyu hürmetine mutfaklarına bereket ve iyilik gelsin Allah'ım. Tüm gelmiş geçmiş peygamberlerin Hazreti e, e, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam, Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed, Hazreti İsa Peygamber'in, Hazreti Musa Peygamber'in, Hazreti Davud ve Süleyman Aleyhisselam'ın, Hazreti İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Yuşa, Lut, Nuh, Şit Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Hız, Hızır Aleyhisselam ruhlarına hediye eyledik. Rabbim Adem Aleyhisselam'ın, Havva anamızın, Adem babamızın, Davud ve Süleyman peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik. Şeyh Şibli, İmam Gazali, Hallacı Mansur Muhittin İbni Arabi Hazretlerine, Veysel Karani, Bilal Habeş Hazretlerine hediye eyledik. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine, Seyyidet Nefise Hazretlerine, Ayşe, Fatma, Hatice, Rabia validelerimize, tüm kadın evliyalara hediye eyledik. Oduncu Baba, Somuncu Baba, Oruç Baba, Emir Sultan, Eyüp Sultan, Mahmud Hüdayi Hazretleri, Üftade Hazretleri, Yahya Efendi Hazretleri'nin ruhlarına hediye eyledik. Yunus Emre e, ve Mevlana Hazretlerine, İbrahim Ethem gömleği keten kayıpları bulan yüceler yücesi evliyamızın ruhuna hediye eyledik. Makedonya'da, Anadolu'da, Kafkaslar'da, Doğu Türkistan, Hindistan, Pakistan, Afganistan, Mekke, Medine, Kudüs, Şam, Mısır, Mağribi'de yatan evliya, şehit ve gazilerimizin ruhlarına hediye eyledik. Allah'ım bana da Fatiha var mı diyen ölmüşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle Rabbil Alemin. Amin. Arkadaşlar, tüm gelmiş geçmişlerinizin ruhu şad olsun. Onların yüzü suyu hürmetine evlerinize bereket gelsin inşallah. Allah'ım şu zor günlerden geçiyoruz. Bütün insanlarımız zorda, darda. Allah'ım tez günde hepimize iyilik kapılarını aç, bereket kapılarını aç. Rızkı veren Allah'tır. Kula minnet etmeyiz. Bunu da hatırlatırım arkadaşlar. Hiç, hiç zorlanmayın, hiç kötülenmeyin. Bu zar günler, zor günlerde geçecek inşallah. Hepimize iyilik kapıları açılacak. Ya Hayyu Ya Kayyum esmasını veriyorum sevgili boğa burçları. Tekrar sayısı yüz yetmiş dörttür. Okuyunuz, mutfağınıza bereket gelsin, yuvanıza bereket gelsin. Dikenli tellerden ve yılanlardan, yalanlardan Allah'ım sizi korusun. E, namusunuzu korusun, güzelliğinizi korusun inşallah. Yurdunuzu, yuvanızı korusun. Hayal kırıklığı yaratanların da Rabbil Alemin Allah müstahakını versin. Ne diyelim? Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Hayırlı cumalar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.